Yani istiyorsan bas konuş yapabilirsin.
Seni koruyacağım.
Nereden yapıyoruz?
Ve canavar.
Ayarlardan. Ayarlar, konuşma.
Benim oyun kapandı.
Bas konuş.
Öyle yapacağım olmadı. Öyle yapınca düzeliyor.
Bir sihirdar tekrar bağlandı.
İnternet kafede misiniz?
Evet. Şimdi nasıl?
Yaklaş ve canavarın karnında.
Şimdi çok ses geliyor mu?
Azaldı.
Abi değil mi? Tamam.
Güneş daima
Gel abi. Şu an iyi değil mi ses?
Aynen.
Aynı mı hala?
Hı?
Ya yarım saat bağlanmamış herkes de o yüzden.
Herkes bizi
İnternet kafede söyleyin sussunlar. İnternet kafe sizin mi yoksa?
Bu işin seçilmişi.
Yok bizim arkadaşım ya. Abi üstünde pasif var, alsana.
Burada bir spam olayı yoktu ya.
Bana katıl. Daima
Botta kayıtsa Jhin ne alaka?
Hareketin besin
Aa.
yenik düşmemeliyim.
Az
Abi büyüyü alabilir misin?
Seni koruyacağım.
Abi alsana.
Güneş daima doğar.
Aa. Abi onu değil, öbür büyük canlı olanı alacaksın. Gözünü seveyim. Niye anlatamıyorum sen beni ya? Bende şey var. Merak etme, şifa var, ölmez.
Cesedin için.
Ölmez, şifa var. Ölmez, şifa var.
Yandan önden daha iyi.
Gün ışığı.
Gel. Gel tatlım gel.
Ön saflarda kal.
Biraz dinlensem iyi olur. Çığlıklardan kafam.
Canlı yayın açtın mı abi sen? Canlı yayın açtın.
Alacakaranlık çekip gidiyor.
Agresif oynayabiliriz abi biraz daha.
Gerçek bir anlayacaksın.
Süperleri flash'ı var canım. Şu büyüğü al. Aa. Abi büyük dediğim yani.
Saflarını dağıtacağım.
Şunlar küçük minyon ya. Öbürünün canı azdı. Neyse gidebiliriz abi şu an bunlara. Bence ihtiyacımız yok tutuştur ama.
Daima tek.
Onu senin yediğin iyi oldu.
Takımından biri katledildi.
Güneşin seçilmişi.
Tamam bekleyelim biraz daha. Hem 5 level olalım. Geldi mi?
Sözün ateşinden gizli.
Yenik düşmemeliyim.
Şu an girebilirsin ha. Birini keselim, ikinciye ignite atarsın. Tamam. Minyon almaya geldiklerinde gir abi. Bak şu minyon almaya gelecek bak. Şunu alacak bak. Şunu alacak. Fark etmez. Hangisini tutsan keser.
Seni koruyacağım.
Öldü, bu da ölecek. İyi, güzel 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 güzel. Çok güzel.
Güneş daima doğar.
Abi al farmı. Al abi şunu. Aa.
Seriye bağladı.
Tamam.
Buraya kadar.
Gün ışığı. Ön saflarda kal.
Keşke bir atlasa üstüme. Ben bilerek yedim abi. Belki üstüme gelir diye de. Tutarsan keseriz. Benim de ultim açık.
Bana katıl.
Bekle abi, geliyorum. Şunu alayım. Ben şunu bir alayım da biz bunlara bir daha oynayalım. Dur dur dur. Tamam alalım.
Dost ve dövüş.
Alacağım abi. Gir gir. Tuttuğun an ölüyor. Dur dur. Şuraya gerek yok.
Paramparça.
Takımından biri katledildi.
Çöp oldu aynen. Abi büyü neyse sen alamıyorum, ben alacağım mecbur.
Güneşin seçilmişi.
Ben base atıyorum abi bir.
Daima tetikte. Yenik düşmemeliyim.
Takımından biri katledildi.
Helal. Öldü o. Öldü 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 öldü.
Güneş daima
Geliyorum abi ona da. Tuttun mu?
Tekrar ayağa.
Abi sen neye öldün?
Tabii.
Master bana geliyor. Bana gelecek o. Vermişsindir.
seni koruyacağım.
Teyo ne yaptın? 2-0-2 gidiyorsun.
Dikkatli olmak günah.
Sesim geliyor mu yürü? Geliyor herhalde ama.
Heh?
Ha, geliyor değil mi sesim?
Evet. Ejder alıyor. Hamster.
Gelelim yardıma sana.
Gün ışıyor.
AP hayvanla nasıl halini de. Zor karakter. Geliyoruz geliyoruz abi. Tamam, Şayvan'a gelince biz de gidelim şeylere. Şu şeyi ittireyim de farmı bitireyim de botun.
Bana katıl.
Bir tane daha dalga gelecek. Abi bana help mi? Abi bana help mi? Help mi? Help mi?
Güneşin seçildi.
Bunlar oynayacak ya. İttirecekler. Saldırmadı. Abi Cassiopeia'ya döndü.
Ön saflarda kal.
Tamam bota girelim, bota girelim, bota bota. Master Yasuo'ya mı oynayacağız? Abi support sensin, sen gideceksin de çok geri kontrpiyede kaldın.
Daima yenik düşmemeliyim.
Hangisi attı flash'ı? Hangisi flash attı?
Güneş daima doğar.
Arındıran öfke.
Abi burayı oynamamız lazım. O kadar ulti attım. Adam kule altında.
Işıyor.
Abi beni koru, beni koru, beni koru.
Güneşin şahinleri.
Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Yasuo geliyor, Yasuo geliyor abi, kule altı gel.
Yerde kalsan iyi olur.
Gelirse keseriz kule altı. Minyondan girebilir, minyondan girebilir.
Kule barikatları düştü düşecek.
Bana katıl.
En akıllıca şey alır.
Ben base attım abi. Ben base attım. Dursam ben de ölürüm.
Seni koruyacağım.
<laughs> Ne oluyor ya? Top lane ne oldu şöyle? Soner kötü mü oynuyor?
Rakip durdurulamıyor.
Ön saflarda kal. Daima tetikte.
Rakip ezip geçiyor.
Teo ejderi alalım. Alevi. Birazdan çıkacak, oraya görüş atalım biz.
15'te FF'lesek olur mu?
Niye?
Yok, sen 5-0-2'ymişsin, görmedim onu.
Alırız ya biz bu oyunu.
Yenik düşmemeliyim.
Abi mavi değil. Ben lane'de tek kaldım bak. Adamlar 2 ADC gel. Boş ver maviyi.
Takımından biri katledildi.
Gir. Girersen keseriz. Girebilirsen. Gelsene bir üstüme Kaysa be. Bir gel be.
Cesedimi çiğnemeleri lazım.
Abi büyüğü al sen. Geliyorum Master'a doğru.
Takımından biri katledildi.
Seni nasıl kesti Master?
Baş yaptı üstüme.
Abi onu oynarız.
Kulen yerle bir.
Saflarını dağıt.
Ultim yoktu. Zaten bir skor olarak görüyorsun.
Master aldım.
Altın farkımız vardı. Kesmesi bence bayağı doğal.
Gel abi gel gel gel. Oradan oynama, oradan oynama abi.
Kulen yerle bir.
Bak sen E'yi attıktan sonra düz vurmasan o 3 kill de sende kalacak. Neyse Yasuo'yu oynayalım, gel. Gel gel. Gel oynayalım Yasuo'yu. Gelebilirse tabii üstümüze.
Bana katıl.
Onda iş çıkmadı. Geldim abi, geliyorum. Alacağız onu. Alevi vermeyeceğiz. Sen şunu al. Ben lane'i bir tık daha ettireyim, geliyorum hemen.
Seni koruyacağım.
Sen geç ejderi. Dur bekle be.
Buraya kadar.
Hemen geliyorum.
Ön saflarda kal.
Takımın bir kuleyi
Abi vurdun da abi vursana. Abi ne yapıyor?
Takımından biri katledildi.
Yerde kalsan iyi olur.
Girelim de ben ölürüm.
Rakip
Daima
Benim canım yok.
ikiledi.
Girelim hadi.
Bir rakip katledildi.
Buradalar. Burada. Master burada. Yasuo değil de. Arkasına git o zaman abi. Arkasına git. Üzerine yap. Arada gene gidip de gene öl.
Arada sırada kendimi arındırmazsam olmaz.
yenik düşmemeliyim.
Ölmem ölmem.
Peki
Kata geliyor.
Ben ölsen daha iyi.
Kata'ya oynayalım abi. Soner de gidiyor Kata'nın üstüne. Tutun mu? Ya var ya. Soner niye yapıyor? Kaç ya Soner? Niye ölmedi ya?
Rakip ikiledi.
Ne yapacağız? Abi orada
Rakip.
Kaysa da free
Ya.
Teo biraz toparlasa çok güzel olacak da. Aslında itemleri de iyi de. Yukarıya gideceğim derken sen düştü oyundan.
Alacakaranlık bitip gidiyor.
Bir rakip katledildi.
Alamadı. Tekil verdi. Hayır hayır. Dostum alırız bu oyunu. Dur verme.
Paramparça olacaklar.
Soner bize biri geliyor. Gir ona. Tamam Master da geldi.
Güneşin şanını.
Abi.
Buraya kadar.
Aha. Hasan abi sen beni takip etmiyorsun ya. Master benim üstümdeydi.
Takımından biri katledildi.
Sen Soner'in yanına gittin.
Bana katıl.
Bir rakip katledildi.
Yani. Ya Master benim canımı çok azalttı orada. Birebir attım Master'la. O sıkıntı yarattı.
Güneş daima doğar.
Abi Yasuo'ya nasıl odaklanayım? Master üstüme geldi. Abi Master tek atar. Yasuo bana tek atardı Q'suyla. Çok vuruyor. O yüzden ya bizim Shyvana toplar şimdi şey yaparız. Çocuk tilt oldu oyunun başında düştü, ondan bu hale geldi oyun.
Seni koruyacağım.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Soner de biraz şey oynuyor. Dengeli oynuyor.
Kulen yerle bir oldu.
Buna oynarız abi ha. Tutarsan direkt keseriz.
Daima tetik.
Kestik.
Rakip katledildi.
Dedim sana keseriz diye. Flash'ım gitti ama kestik.
Buradan master olacaktı.
Ölmekten bıkmadın.
Olsun olsun. Ama kata var, dikkat.
Bir rakip katledildi.
Ön saflarda kal.
Soner kata atlayacak oraya. Kata oraya atlayacak.
Bir rakip katledildi.
Bir daha atlayacak. Bir daha atlayacak oraya.
Ataya bir skill atayım sonra çıkacağım. Belki asist alırım.
Şurayı hızlıca itelim bir ya.
Güneşin seçilmişi.
Dalalım abi. Gidiyorum ben. Allah atamadım E'yi.
Yeni güçlü.
Oraya yardım lazım.
Ya.
Güzel. Ya hayır. Var ya. Kasyopya'ya bak ya. Allah aşkına ya. Ya geri zekalı var ya. Hadi Soner yapıyor. Bitti onu boş ver de Kasyopya'ya bak. Soner'in işi var ya.
Öyle dalış mı var lan?
Takımından biri katledildi.
Üçlü iki de yani kule altına dalmasam.
Soner Q at Q. Kanki anladım da. Kanki sen Q atsan adam sana vuramayacak.
Bana
Hadi bakalım.
Aldılar abi.
Aldılar.
Baron alalım.
seni koruyacağım.
Baronu.
Alamaz mıyız? Bence alırız.
Ben de şey yok yani. Alabilir.
Gel, bende hasar var zaten, bayağı alırız. Evet, tankla.
Tanklama konusu sıkıntı.
Tanklama Leona'da. Bundan biri burayı görüyor yani. Görüyor. Hayır.
Bir anda ben de baron canım fazlalaştı. Neden?
Daima tetikte.
Ben de şuradan
Bir can aldı.
ben bir karabalta alacağım ya. Çok kırılganım şu an. Bunu bir alayım.
Güneş daima doğar.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Ön saflarda kal.
Aynen. Jhin şurada. Redini alalım. Jhin de geliyor. Buraya yardım.
Takımın
Kanki çalmadım. Kaçacak adamlar.
Bota dönelim bir anda. Bota dön.
Güneşin seçilmişi.
Adama vurmama gerek kalmadı. Üstüne uçtum, öldü zaten.
Kata geldi. Dikkat. Kata atlayacak, bir daha atlayacak. Bitirmeyelim ya.
Ya.
Yerde kalsan iyi.
Oo. İyi aldım ha. Bu oyun afilli adama.
Ben çıkıyorum.
Tamam dostum, görüşürüz. Seni atıyorum grupta. Bak abi. Efendim? Ne abi?